Selamlar, ben Yusuf ve bugün e, <laughs> Selamlar, ben Yusuf ve bugün görmüş olduğunuz bu desteği oynayacağız. Bu destede e, burada normalde iskelet ordusu vardı. Onun yerine kıvılcım almak istedim. Çünkü yükseltmesi olduğu için. İsterseniz e, maçlarımıza başlayalım. E, buradan oynamak istiyorum. E, ondan sonraki günde şeyden gelecek. E, efsaneler yolundan. Ya şimdi neden ilkten efsaneler yolundan çekmediğimi sorarsanız, çünkü gerçekten efsaneler yolunda şu an çok fazla e, ilk kupalarda an, e, anti nereden geldi? Çok fazla böyle toksik adam sürekli emoji atıyorlar. Sonra beni de dinden imandan çıkartıyorlar. Olmuyor yani. Roket altıya altı değil mi? Doğru. Şöyle atacağım. Adam bizden düşük. Biz on üçüz. Adam. Hadi be Kıvılcım. Hadi be Kıvılcım. Kıvılcım vur. Helal be Kıvılcım. Ulan ne güzel çalıştı öyle. At at emoji at. Umurumda değilsin. Ne atabiliriz ki buna? Heh, çok korktum, emojisi atalım. Hani elim ayağıma dolaştı sen öyle yapınca. Kıvılcım da iyi bin beş yüz vuruyor şu an ya. Salak salak emoji atma. Salak salak emoji atma. Ulan her seferinde de yiyeceğiz biz galiba bunu. Adam normalde vuramıyor. Roketle atıyor vuruyor. Atıyor, atıyor vuruyor. Ulan normalde ana kulemizi açardı da işte açamıyor. Nedenini sorarsanız da şey ya, bizim düşeşim, düşesimiz var ya ondan. Adamın seviyeleri de çok düşük. on iki, on işte şey kulesi de on düşük. Hadi be prens, bitir be. Helal be prens. <laughs> Hala emoji atıyor, görüyorsunuz değil mi? Bak. İkinci maçımıza geçelim hemen. Video atamıyorum çünkü iş, işe gittiğim için maalesef müsait olamıyordum. Ama e, artık daha e, daha çok video atmayı planlıyorum. Bu ne ya? İkidir elektroru. Aa doğru. Kıvılcımımız anti ya. Hani biz kıvılcım oynuyoruz tabii. Bize anti gelecek. İksir golemi yapma ya. Deme onu ya.
E, Kıvılcım iyi çalışıyor ama yani gerçekten iksir golemi de olmuyor yani. Vatana millete hayırsız şerefsiz seni. Ailene hayrın yoktur senin. Kıvılcım çok güzel çalıştı bu arada da hani onda hakkını yememek lazım. Da şu fişekçiyi atma yeter artık ya. Ulan ne biçim vuruyor lan. on üç seviye lan bu küçük prens. Evet. Ee, şey açmayı unuttum. Rahatsız etmeyi. Ee, Yüce Mevlam sen sabır ver Allah'ım. Zaten ben ne zaman arkadan çıksam sürekli bir şey atıyorlar. Ona da ayrı bir tiz kaptım da neyse. Vur Kıvılcım vur. Vur bitir şunları. Helal Kıvılcımım be. Ulan ne güzel çalışıyor aslanım benim ya. Lan iyi ki almışım desteğe. Ha tamam şimdi oldu. Senin niye bunu bu kadar yükselttiğin. Oo adam on beş. Şimdi gördüm. Tabi kuleler on dört olunca aklıma gelmiyor. Kim arıyor? Kim arıyor beni? Beni kim arıyor? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Kaleyi verdik. Ulan niye arıyorsun? Niye arıyorsun? Kaleyi verdik. Niye arıyorsun? Biz de evrimli fişekçiyi sahaya sürelim. Ya şunu atıyor atıyor geliyor içimizden geçiyor ya. Ya şunu atıyor içimizden geçiyor, anlamadım arkadaş ya. Ya sadece bize mi düşman bu oyun ya? Tamam bir tanesini zaten daha şeyde olmamıştı. Özellik bas. Vur artık vur. Lan vursana artık. Kıvılcım az önce çalışıyordun. Oğlum şimdi niye çalışmıyorsun? yüz on bir ah vururuz biz yüz on bir. Ya senin ben oynayacağın desteği. Bir de arı aradılar. İyice gitti. Şuradan bir tekrardan maçımıza başlayalım biz. Evet, Kıvılcımla arkadan çıkalım.
Ulan onu yediremedik ya. O çok kötü oldu. Vur Kıvılcım, al ikisini de. Aslanım Kıvılcım. Evet, güzel. Kaleyi aldık. O bizim kalemizi de alamayacak. Biz şöyle bir de önüne Kıvılcım atarız. Şöyle yapalım. Şöyle arkaya gel. Gelmedi. Kaleyi biz de verdik. Evet. Mezar taşı biraz sorun çıkartıyor. Onun haricinde rahatız. Şöyle yapalım da tomruğumuz dönsün. Güzel. Şimdi Kıvılcım. Kıvılcım sakın ona odaklanma. Git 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 Kıvılcım, git Kıvılcım. Kötü Kıvılcım. Ne olursun vurma ya. O yanlış yere vurma ya. Kasırgası da var. Kaleyi veriyoruz. Kalemiz elden gidiyor. Ah. Mezar taşı atıyor. Vur Kıvılcım. Kıvılcım artık vur be. Bir şeylere vur artık Kıvılcım, vur artık. Maçı veriyoruz Kıvılcım senin yüzünden ya. Ah. Ya biraz daha erken atsam alıyorduk ya. Kıvılcım ona gidemeyeceksin. Sen vuramayacaksın ona. Bak sen ona vuramayacaksın. Kıvılcım sen hiçbir yere vurma. Sen de zaten hayır gelmiyor.
Ulan zaten arad aradılar benim bütün gitti oyun az önceki Japon'a da kaybettik ya senin ben ananı. Ha zaten ee, bakınca Japon'du. Zaten benim kartıma, kartlarıma da anti. Neyi var? Hadi gelin bakalım. Savaş günlüğü. İskelet. Evet atıyor, benim kıvılcımımı bitiriyor. Mezar taşı. Benim kıvılcım gene gidiyor. Gördüğünüz gibi e, kıvılcımım her türlü eriyor benim. Çünkü e, prensim de eriyor. Mini Pekkam da gidiyor. Ya her türlü anti ya. Bol şans demek de istemiyorum artık da neyse. Büyüklük bende kalsın. Kaleye vursaydım var ya senden hiç hiç güzel bir anımız olmazdı. Ya bir tane kaleye vursan, ulan bir tane kaleye vursan canını mı alacağım lan? Çok güzel. Tamam bak kaleye hasar da yemedik. Ama adam bizden önde. Niye? Çünkü bu e, fakir fakirine oyunu bedava verdi kule birliği. Ben buna gitmişim o kadar elit kart basmışım. Kutudan da çıkmıyor yani. Yeme işte hasar yeme, o kadarı bile fazla bizim için ya. E, şu bile bizim için çok ya. Ya niye bu kadar anti olabilirsin? Nasıl bu kadar anti olabilirsin? Ya senin adın bu isimle Polej Polej isimli sıç siktir boktan bir isim senin ismin ya. Sen nasıl bize bu kadar hasar verebiliyorsun ya? Geri zekalı kartlarla. Ya zaten aslında hata şeyde değil, adamda değil. Hata bizde yani. Oynadığımız kartlara bak. Küçük Prens'i atacağız. Kıvılcımla oynuyoruz işte, hani Kıvılcım zaten bir kere attığımı hatırlamıyorum. Bakın bu el bir kere Kıvılcım attığımı hatırlamıyorum. Onun haricinde de zaten Kıvılcım anti geliyor. Sürekli bir bize karşı her şey ya. Adam bu kaleyi de söktü ya. Söktü aldı, kalem kalmadı ya. E sonra ben sinirli değilim aslında da. İşte hani şu salak saç salak oyuna bütün sinirim yani. Vur Kıvılcım, vur Kıvılcım, vur.
Kaleyi alamadık. Kıvılcım vur Kıvılcım ananı. Ah, ben niye böyle bir hata yaptım video başında ya? Ya niye Kıvılcım gibi bir kart aldım ki ben desteme ya? Antiydi. Emojimizi de atalım. Kah kahpenin evladına emojimizi de atalım. Evet, ee, çok pardon. Klanımızın e, etiketi bu. Katılmak isteyen varsa bu etiketten katılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.